Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Vampir Köyü'yle oynuyoruz arkadaşlar. Yeni sezona hoş geldiniz, safaalar getirdiniz arkadaşlar. Ee, yani 40 bölüm önemli bir bölüm kardeş, arkadaşlar olacak. İki. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Altın'ın Altın'ın Dokuzda ben 9'da 9'da. arkadaşlar. 9'da. Arkadaşlar ben vampir olacağım burada. Ölmüşüm arkadaşlar. Ölmüşüm. Ölmedi. Ekranı sen gösterik benim katayım. Ah baby. Peki numara, beşdim mi? E Hayal etsin, kimse ya. Yani. Ben kendimi Senin beş günlüğün.

Arkadaşlar 24 saat konu arkadaşlar. Ya arkadaşlar 10 numara 10 numara 10 numara 10 numara Arkadaşlar ben mezarcıyım. Siz arkadaşlar şu anda çıkmıyor arkadaşlar. çıkmıyor mu ya. Aha el geldi. Hemen takip edeyim. gitmeliyim? Çabuk. <laughs> arkadaşlar 8 yürüm araya ölü buldum. Ben mezar kazıcısıyım. Arkadaşlar ben giderken yani ölü buldum arkadaşlar. Hı? Arkadaşlar kim öldürdü ama bilmiyorum. Kim öldürmüş olabilir? Arkadaşlar ben görevimi yaptım şey görmedim. Ben Arkadaşlar dire on numaralı olan öldürüp e, raporlamış o yüzden ona oy vereceğim. ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben 5 beş, Ben 5 ile numara ile beraber takılıyordum. Bu kadar. Benim numara sen bir o numaradan uzakta ben de onun yanına gideyim. İşte ne olacak bilmiyorum. Hani ikimiz mi öleceğiz bilmiyorum. Ama bizi takip etme. Tamam mı? Ben o numaranın nereye gittiğine bakacağım. Defteyim ya ben. <Gülüyor> Arkadaşlar Dört <laughs> numara inen bir isteydi ve ben, ben uzaktan Onu takip ediyordum Dört numaranı hani. Habınız lütfen Ronaldo'ya oy verin Ben bunu biliyorum Ronaldo vampir yüzde yüz Allah 11 numaralı məni öldürdü. Çünkü benim kardeşimdi bu. Birlikte baktık 11 bir numaralı. Vallahi bizden beni öldürdü. Ama 11'e versin sizi de öldürmeden kazanalım. 11 nömrə vampir. Vallahi billahi 11 nömrə... Arkadaşlar bence bir 6 numarayı eleyelim mi? Malmadır. Osur, osuruk osuruk sesleri çıkartıyor. Neyse aynı kendisi gibi inek. Kendisi gibi osuruk sesi çıkartıyor. O da osuruk galiba. Kendi dilinden konuşuyor. Kesinlikle altı Ama belki joker de olabilir. Kendisini attırmak için böyle olabilir. Ama jokerler böyle olmuyor Bence kesinlikle altı Eleyelim de kurtulalım şu osuruktan. Oh

E mi, ka tusa vae. Ka maniki tū me buta hoʻokelani. Tamam elektrik odasına doğru gidiyordum. Bir baktım butonun olduğu yerde şş, e, kim ölmüş bilmiyorum. Galiba altı numara ölü bir şekilde duruyor. Bilmiyorum kim öldüğünü. Ben sadece elektrik odasında olan görevimi yapmaya gidiyorum. Belki elektrik odasında. Arkadaşlar ben e, hiçbir şey görmedim. Arkadaşlar ben de zaten ona... eee e, Arkadaşlar ben 9 numarayı vereceğim. O raporladığı için belki olabilir. Ben de Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben gene bir numarayla takılıyordum. Bu kadar. <laughs> bir numarayla iki numara bir numara ben takılıyorum. 2 numara sen de onun takılıyorsun. Ben vallahi denize gideceğim. Ben işimi yaptım. Vallahi işimi yaptım. Allah atışlar. Ne kimse gelme, gelmesin. Ben de defçiğim. Şeydim, komşerim. ya? 6 numara. Arkadaşlar ben Arkadaşlar Aklı... olabilirdi. Ben de defçiğim de ben de dedikçi olarak kanka ben denize söylerim. Kanka mamçı gel beni söyle. Ben kimi diye söyleyeceğim. <laughs> tamam mı? Ben dokuz. Başka bir şey diyeceğim.

kızım. Beni mi bekizin? Tekrar gördüm arkadaşlar. Kızımı gördüm bu defa. Neyse. Arkadaşlar ben bunu lokanta da buldum. Eee önüyle yerde kalmıştı. Arkadaşlar ben hiçbir şey görmedim. Aa <laughs> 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 arkadaşlar bir videonun da sonuna gelelim. Bay bay arkadaşlar. Sizde. Sizi çok seviyorum.